Merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir polinom sorusunun çözümüyle beraberiz. Bundan sonra da birkaç soru daha çözeceğim. Onlarda da polinom, ikinci derece denklem vesaire olacak. Yani bir nevi AYT'ye hazırlık olacak. İlk sorumuza baktığımda 3. dereceden Px polinomunun sıfırlarının eksi 1, 0 ve 2 olduğunu görüyorum. Yani sıfırları demek polinomun kökleri demek. Ben bu polinomu Px eşittir baş katsayıyı bilmediğim a çarpı x eksi eksi 1'den çarpı x eksi 2 biçiminde yazabilirim. Px polinomu buradan a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 2 çarpı x biçiminde yazılabilir. Peki arkadaşlar, buradan devam ettirdiğimde elde ettiğim polinomda Px polinomunun katsayılar toplamının 16 olduğunu görüyorum. Yani P1 16'ya eşitmiş. Bu durumda x gördüğüm her yere 1 yazıyorum. A çarpı 2 çarpı eksi 1 çarpı 1'den 16'ya eşit olduğunu, A sayısının buradan eksi 8 olduğunu görürüm. Yani benim polinomum Px eşittir eksi 8 çarpı x çarpı x artı 1 çarpı x eksi 2 olacaktır. Elde ettiğim bu sonuçtan hareket edecek olursam bana diyor ki Px polinomunun x kare artı x ile bölümünden elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir? X kare artı x demek x çarpı x artı 1 demektir. Bu durumda bu bölümü iptal edelim. Elde ettiğimiz 8 çarpı x eksi 2'den sonucumuz bölüm dediğim kısım 16 eksi 8x olarak gelecektir. Cevabımız buradan Bursa olarak bulunur. X kare eksi 4x artı m eşittir 0 denkleminin köklerinin 2 katı x kare artı nx artı 8 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini oluşturduğu bilinmektedir. Arkadaşlar öncelikle buradaki birinci verilen denklemimizin köklerini x1, x2 diyelim. Bunların iki katı 2x1 ve 2x2 biçiminde yazılır. Öncelikle birinci verilen denklemden kökler toplamını x1 artı x2 eksi b bölü a kuralından 4 olarak buluruz. Kökler çarpımını ise m olarak buluruz. İkinci denklemimizde x kare artı nx artı 8'de kökler toplamını 2x1 artı 2x2 eşittir eksi n olarak elde ederiz. Dikkat ederseniz iki parantezini alırsam x1 artı x2 eşittir eksi n olacak. Kökler toplamının buradan 4 olduğunu görmüştüm. Yani 8 eşittir eksi n'den n sayısını eksi 8 olarak görebiliriz. Diğer bir bilgimiz ise kökler çarpımının 8 olduğu. Yani 2x1 çarpı 2x2 eşittir 8'miş arkadaşlar. Bu durumda elde edeceğimiz sayıyı hemen şuraya yazalım. 4 çarpı x1 çarpı x2 eşittir 8 olacak. Kökler çarpımı olan x1 çarpı x2 m idi. Bu durumda m sayısının 2'ye eşit olduğunu görürüz. M artı n toplamı eksi 6 olarak bulunacaktır. Gerçek katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomu veriliyor. P1 eşittir 3, P2 eşittir 5, P3 eşittir 7. Eşitlikleri sağlandığına göre P0 kaçtır? Öncelikle polinomumuz 3. dereceden ve baş katsayısı 1. Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 artı, dikkat ederseniz 1'in 2 katının bir fazlası 3, 2'nin 2 katının bir fazlası 5, 3'ün 2 katının bir fazlası 7. Yani sona 2x artı 1 sayısını ekliyorum. Ve bana sorulan P0. P0 değerini bulmak x gördüğüm yere 0 yazmaktan ibaret. Eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 artı 2 çarpı 0 artı 1. Elde edeceğim sonuç eksi 6 artı 1'den eksi 5 olarak bulunacaktır. Sorumuz bir problem sorusu. Simge Hanım'ın 3 ve 5 yaşlarında iki çocuğu vardır. Simge Hanım öğleden sonra hazırladığı meyve suyunu küçük çocuğuna yaşı ile ters orantılı. Yaşı ile ters orantılı derken küçük çocuk A çarpı bunu 3 biçiminde alsın. Devam edelim. Büyük çocuğuna yaşı ile doğru orantılı. Yani B bölü 5 biçiminde alsın. Dağıttığında birine diğerinden 700 gram fazla meyve suyu düşmektedir. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak 15 çarpı A'nın B'ye eşit olduğunu görürüz. Yani buradaki dağıtıma dikkat ettiğimde arkadaşlar B eksi A farkının 700'e eşit olduğunu görürüm. Dikkat edersek B 15A'ya eşitti. 15A eksi A eşittir 700'den 14A eşittir 700 olarak bulunur. Buradan biz A sayısının değerini 50 olarak bulabiliriz. Bize Simge Hanım'ın yaptığı meyve suyu kaç gramdır şeklinde bir soru gelmiş. Bu durumda çocuklardan birine verilen miktara dikkat ettiğimde 50 gram verilmiştir. Diğer çocuğa verilen miktara dikkat ettiğimde ise arkadaşlar hemen 50 çarpı 3 150'den A, B ifadesini bulabilirim. B sayısının da buradan 5 çarpı 150'den 750, B eşittir 750 olacak. A artı B toplamı 800 olarak bulunur.